Herkese merhaba. Bu videoda size kalsiyum desteklerinden söz edeceğim. Kimler kalsiyum desteği kullanmalı? Buna geçmeden önce kalsiyumla ilgili bilgi vermek istiyorum. Kalsiyumun yüzde doksan dokuzu kemiklerde ve dişlerdedir ve vücudun yüzde ikisi kalsiyumdan oluşur. E, kalsiyum kemiklerin korunması, kasların kasılması, damarların genişlemesi, hormonların ve enzimlerin düzgün sentezlenmesi ve salınması için çok önemli bir mineraldir. E, D vitamini vücuttaki kalsiyumun emilmesini sağlar. Yani D vitamini eksikliğinde de kalsiyum emilimi bozulur. Yiyeceklerden yeterli miktarda e, kalsiyum alınamazsa bu sefer kemiklerdeki kalsiyum alınır ve kemik erimesi başlar. İşte osteoporozun nedenlerinden bir tanesi de budur. Kemik yoğunluğu e, azalır. Pek çok gıdada doğal olarak e, kalsiyum bulunur. Bunlardan en fazla tabii ki süt ve süt ürünlerindedir. Peki kalsiyum eksikliği neden olur? Çok fazla sodyum alanlarda, yani fazla tuz tüketiliyorsa kalsiyum eksikliği meydana gelebilir. Kalsiyum içeren gıdaların az tüketilmesinde, böbreklerde meydana gelen kronik hastalıklarda, magnezyum eksikliğinde de kalsiyum eksikliği e, görülür. Çünkü birlikte hareket eden e, minerallerdir bunlar. Kanser hastalarında, kemoterapi alanlarda ve kortizon içeren ilaç kullananlarda kalsiyum eksikliği görülür. Belirtiler nedir? Parmaklarda, ağız etrafında, dudak kenarlarında karıncalanma, uyuşma, epilepsi nöbeti gibi ağır kalsiyum eksikliğinde e, havale geçirme, kalp ritminde bozulma, halsizlik, kas krampları ve saç dökülmesine e, neden olabilir e, kalsiyum eksikliği. Şimdi kalsiyum hangi gıdalarda var? Burada en fazla süt ve süt ürünleri olduğunu e, söylemiştik. Mesela bir kase yoğurtta iki yüz elli miligram kalsiyum vardır. Erişkin bir insanın bir, bir gram, bin miligram veya bin iki yüz miligram kals-, günlük kalsiyum ihtiyacı olduğuna göre, e, hesaplarsak bir kase yoğurtta iki yüz elli miligram kalsiyum var. Peynirlerin içinde de parmesan peynirinde otuz gramda üç yüz miligram kalsiyum var. Oldukça yüksek. Fakat süt ve süt ürünlerinin dışında tabii ki laktoz intoleransı olanlar bu ürünleri fazla tüketemeyeceği için, e, sebzelerde de bol miktarda kalsiyum var. Bu sebzeler hangileri? Ispanak, lahana, brokoli, e, bamya, balkabağı, roka gibi sebzelerde bol miktarda kalsiyum var.
Bakliyatlarda kalsiyum biraz daha azdır ama kuru fasulye ve mercimekte e, kalsiyum biraz daha fazladır diğer bakliyatlara oranla. Kuru yemişlerde de kalsiyum azdır. En fazla kalsiyum içeren kuru yemiş bademdir. Meyvelerden incir ve portakalda da kalsiyum miktarı diğer meyvelere göre yüksektir. Balıklardan da en fazla sardalya ve somonda kalsiyum vardır. Chia tohumu üzerinde durmak istiyorum. Çünkü chia tohumunun yüz gramında altı yüz miligram kalsiyum vardır. Oldukça yüksek, parmesan peyniri gibi, bir kase yoğurttaki gibi chia tohumunda yüz gram chia tohumunda altı yüz miligram e, kalsiyum vardır. Oldukça yüksek bir oran. Genellikle biz e, düzgün beslendiğimiz zaman zaten kalsiyum miktarını gıdalarla e, genellikle sağlayabiliriz. Peki kimler kalsiyum desteği almalı? Yani günde bir gram olarak kalsiyum desteği alması gereken kişiler, bir menopoz dönemindeki kadınlar, amenore dediğimiz hiç adet görmeyen kadınlar, e, veganlar hayvansal gıda tüketmedikleri için e, kalsiyum miktarları azalabilir. Onun için onların da kalsiyum desteği alması önerilir. yetmiş yaş üzerindeki kişiler, erkek veya kadın, e, çok fazla miktarda tuz tüketen, sodyum tüketen kişiler, çünkü kalsiyum miktarları azalacaktır. Osteoporoz hastaları, kortikosteroid tedavisi görenler, çünkü bazı hastalıklarda çok uzun süre kortikosteroid tedavisi kullanılır. E, o hastaların mutlaka kalsiyum desteği alması lazım. Çölyak hastalığı, inflamatuar bağırsak hastalığı gibi kalsiyum emilimini bozan, azaltan e, hastalıkları olan kişiler de kalsiyum desteği almalıdır. Bu videoda size e, kalsiyum desteğini kimlerin alması gerektiğini anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.